İyi akşamlar arkadaşlar. Yine orijinal yayınlarının T Y T beş, beşinci denemesinden kırkıncı sorusunu aldım. Güzel bir soru, çok hoş bir soru. Küçük bir ayrıntısı var. Oraya çok dikkat etmek gerekiyor. Yoksa soru e, işimizi zorlaştırabilecek bir soru haline gelebiliyor. Şimdi baktığımızda soruyu bir okuyalım. Ön yüzü dört çarpı dört metrekarelik kare, kare çatısı ikizkenar dik üçgen olan kulübenin yan duvarına kulübenin çatısının çatısının tepe noktası hizasına kadar ebatları verilen tuğlalardan görseldeki gibi en alttaki iki sıra tekrarlanarak iç kısmı boş dikdörtgenler prizması biçiminde olan bir baca inşa edilecektir. Buna göre bu iş için ölçüleri yukarıda verilen tuğlalardan en az kaç adet gereklidir diye soruyor bize. Sevgili arkadaşlar, öncelikle şurada e, ikizkenar dik üçgen oluştuğu için şuradan diki indirdiğimde iki metre burası, iki metre burası, iki metre de burası olacak. Çünkü kırk beş, kırk beş, kırk beş, doksan üçgenleri geldiği için. O zaman buradaki bacanın yüksekliğinin altı metre olduğunu söyleyebiliriz. E burada öncelikle şunu söyleyelim. E, tuğlanın yüksekliği sıfır virgül iki metre olduğuna göre, sıfır virgül iki metre olduğuna göre ben altıyı sıfır virgül ikiye bölersem buradan iki bölü on, altmış bölü ikiden otuz tane böyle üst üste tuğla gelecektir. Yani buraya üst üste konulacak tuğlaların bir sıradaki adedi otuz tane. Peki devam edelim şimdi. Şöyle devam ettiğimizde bir nokta iki metreden toplam, bakın bir nokta iki metre, bir nokta iki metre, bir nokta iki metre, bir nokta iki metre kare şeklinde olduğuna göre buradan dört nokta sekiz, yani bir nokta iki çarpı dört, dört nokta sekiz metrelik bir parça oluşacak. Peki bu uzunluk olarak baktığımızda kaç tuğlaya denk gelir? sıfır virgül dört sant-, sıfır virgül dört metrelikten kaç taneye denk gelecek? sıfır virgül dörde bölersem buradan on iki tane tuğla geleceğini söyleyebiliriz. Bu durumda şuraya arkadaşlar bunun çevresine on iki tane, yani buradaki tuğlaların toplam adedi on iki tane. Bir sıraya on iki tane, buraya da, e, otuz tane geleceğine göre otuz çarpı on ikiden üç yüz altmış adet tuğla kullanılır sadece bunu inşa etmek için. Peki buradaki püf noktası neydi? Hemen onu söyleyelim arkadaşlar. Şurada bakın, evle duvar arasındaki dört metrelik bir mesafede, bu dört metrelik mesafede biz buradaki dört metrelik bir mesafe, şurası da bir nokta iki, buraya tuğla örmemize gerek yok. Buradaki önemli nokta bu. E bunun yan çıkıntısını yapıyoruz. Tamam, şu iki metrelik kısmına öreceğiz kesinlikle ama şunun kenarına örmemize gerek yok. Evle birlikte olacağı için buraya örmeye gerek yok. Peki burada kaç tane olacak? Hemen bunu tespit edelim. Yüksekliği sıfır virgül iki idi. O zaman ben şuradaki tuğla adedini, şuradaki tuğla adedini dört bölü sıfır virgül iki, iki bölü on, kırk bölü ikiden yirmi tane olarak buradan bulmuş oluyorum. yirmi tane olarak burayı bulduk. Ee, peki buradan sonra Buradan sonra yirmi tane dedik. Şurada yirmi tane vardı. Şuradaki toplam kaç tane oluyordu? Ee, toplam kaç tane olacaktı burada?
yirmi bir nokta ikiden e, normalde buradaki uzunluk sıfır nokta dört olduğuna göre burayı sıfır nokta dört adede bölersek sıfır nokta dört, sıfır nokta dört, sıfır nokta dört, bir nokta iki yapacak. Yani burada da üç tane olacak. üç çarpı yirmiden altmış tane tuğlayı örmemize gerek yok. Toplamda üç yüz altmıştı. Bundan altmış çıkartırsam üç yüz adet tuğlayı e, la biz bu bacayı rahatlıkla örebiliyoruz. Burada da cevabımız arkadaşlar E şıkkı çıkıyor.